Konusunda Bütçe ve Plan Komisyonu'nda görüşülerek kabul edilen ve bu hafta mecliste görüşmeleri başlayacak olan Cumhurbaşkanlığı iki bin yirmi beş yılı bütçe teklifinde tarım kesiminin beklentilerinin karşılanmadığı söyledi.
iki bin yirmi beş yılı bütçesi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda kabul edilerek meclise gönderildi. Bu hafta mecliste görüşmeler başlıyor. Tarım kesimi yine beklediği destek verilmiyor. iki bin yirmi beş yılı için tarım kesimine ayrılan destek yüz otuz beş milyar lira. Milli gelirin yüzde biri ise altı yüz on beş milyar lira. Yani tarım kanununa göre verilmesi gereken altı yüz on beş milyar liralık destek çiftçiden yine esirgendi. iki bin yirmi beş yılı Cumhurbaşkanlığı yıllık programında yer aldığı biçimiyle bu yıl çiftçiye on altı milyar lira mazot desteği verilmişti. iki bin yirmi üç yılında verilen mazot desteği ise on bir milyar üç yüz on sekiz idi. iki bin yirmi beş yılında çiftçiye verilecek mazot desteği yirmi milyar lira olarak belirlendi. Oysa çiftçiler yılda üç, üç buçuk milyar aralığında mazot tüketiyorlar. Bu mazot yüz otuz beş milyar lira civarında tutarı var. Eğer iki bin yirmi beş yılında mazota zam gelmese dahi Ö T V ve K D V olarak çiftçiden kırk beş milyar lira alınıyor. Bu durumda çiftçiye verilen destek yirmi milyar, alınan vergi kırk beş milyar. Çiftçiler diyor ki bize destek vermeyin, mazotta Ö T V ve K D V'yi kaldırın. Keza gübrede de verilen destek gelen gübredeki fiyat artışlarıyla çiftçiye faydası olmuyor. Destek verdik diye yapılan açıklamalar özünde vergiyle geri alınıyor ve bunların çiftçiye faydası olmuyor. Çiftçiye verilmesi gerekli olan gerçek destek ise Tarım Kanunu'nun yirmi birinci maddesinin milli gelirin yüzde biri ifadesinde yer bulan altı yüz on beş milyar liranın verilmesi. Çiftçilerin bankalara ve şahıslar olan borçları sekiz yüz milyar lirayı bulmuş durumda. Ürettiğinden çiftçi para kazanamıyor. Yeterli destek verilemiyor. Bunun olumsuz yansıması vatandaşın aldığı üründeki fiyat artışı oluyor. Onun için çiftçiye gerçekçi destekler verilmeli ve çiftçinin ürünü de alım fiyatı olarak belirlenirken girdi maliyetleri dikkate alınarak hesaplanmalı. Çiftçi refahı sağlanmadan tarımda sorunlar bitmez.